Zaman dünyanın her yerinde aynı mı akar? Günlük hayatta hepimiz aynı saati kullanıyoruz. Ama işin aslı şu ki zamanı herkes tam olarak aynı şekilde yaşamıyor. Bunun nedeni Einstein'ın genel görelilik teorisi. Bu teoriye göre zaman sabit ve evrensel bir şey değildir. Önce temel ilkeyi kuralım. Yerçekimi ne kadar güçlüyse zaman o kadar yavaş akar. Bu şu anlama gelir. Deniz seviyesinde yaşayan birinin saati yerçekiminin daha zayıf olduğu bir dağın tepesindeki saate göre çok ama çok küçük bir farkla daha yavaş çalışır. Aynı durum hız için de geçerlidir. Göreliliğe göre bir cisim ne kadar hızlı hareket ederse onun için zaman o kadar yavaş akar. Bu yüzden uçakla seyahat eden birinin zamanı yerde kalan birine göre mikrosaniyeler düzeyinde daha yavaş akar. Bu farklar günlük hayatta fark edilemeyecek kadar küçüktür. Ama atom saatleri o kadar hassastır ki bu zaman farkları defalarca kez doğrudan ölçülmüştür. Hatta G P S uyduları bu görelilik farkları hesaba katılmadan çalışsaydı konum bilgilerimiz her gün kilometrelerce hata verirdi. Özetle zaman mutlak değildir. Nerede olduğunuza ve ne kadar hızlı hareket ettiğinize bağlı olarak değişir. Devamı YouTube'daki videolarımızda. Aşağıya linkini bırakıyorum.